Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün videomu sizlere bebek sukulentlerimi nasıl yetiştirdiğimi, yaprakları nasıl bir toprağa ektiğimi, ondan sonra bebekleri nasıl bir toprağa şaşırttığımı, bunları anlatmak istiyorum uygulamalı olarak. Böyle bu toprağım kompostlu bir toprak. Böyle bir kompostlu toprağım var. Büyük taşlarını veya işte büyük cisimlerini ayıklıyoruz. Yine normal sukulentlere getirdiğim orman toprağından buna da aynı şekilde buna da karıştırıyorum. Buna daha çok karıştırıyorum bu toprağından. Daha yumuşak bir toprak olması lazım. Buna şey koymayacağım. Mesela ponza taşı koymayacağım buna. Koymuyorum. Bu taşlı değil, yumuşak bir, daha çok torflu bir toprak olması gerekiyor. Şöyle iyice karıştıralım. Şimdi buna şöyle perlit koyuyoruz. Biraz buna fazla perlit koyuyoruz. Vermikulit göz kararı.
Çok kuru toprak. Toprağıma gübre koymuyorum. Hayvan gübresi koymuyorum. Büyük sukulentlerime koyuyorum. Böyle yumuşacık bir toprağım oldu. Şimdi size şöyle şunu alalım. Önce şöyle yapraklarımı diziyorum. Şöyle hafif uçuşmasınlar diye aslında toprağa biraz bastırıyorum. Yani örnek olarak gösteriyorum. Şu şekilde böyle yaprağımı yatırdım. Aynı topraktan şöyle bunda daha önce yatırılmış yapraklarım var.
Bunlar bazıları bebek vermiş, bazıları hala bebek vermemiş. Gördüğünüz gibi. Bu bebek verenleri şöyle alıyorum. Görülüyor mu acaba? Şöyle. Hızlı hızlı yapmam için böyle önce buradan seçiyorum diyor. Bebek verenleri. Bunları şöyle bu yumuşak toprağıma şaşırtma yapıyorum. Köklerini gömdürmemiz lazım. Şöyle başka yerden de aldım. Böyle bebekler var. Bunları da topladım. Mesela şöyle Madiba bebeği. Önce kök verdi. Sonra bebek verdi. Kökleri bayağı uzamış. Şöyle köklerini iyice gömdürmemiz lazım ki kurumasın. Nopalina.
Budama dibi. Süpürge gibi kökler olmuş. Bu şekilde bunu ilk başta böyle biraz fıs fısla suluyorum. Kökleri meydana çıkmasın diye. Bu şekilde buraya bırakalım. Bu da yaprağımız. Şimdi daha önce böyle şaşırttığım benim böyle bir saksım var. Bu böyle bak kökleri meydanda yani uzuyorlar. Bunu ben bir daha şaşırtmazsam cılız cılız büyüyecekler. Bunu tekrar artık normal sabit saksısına alacağım. Şöyle buradan kaldırıyoruz. Şöyle bir triller bebeğimiz var. Şunu çok yaprağı çok büyük olduğu için şöyle koparıyorum. Buraya böyle ekiyoruz. Görünmüyor. Biraz uzaklaştırsam nasıl olur? Böyle uzaklaşsın ve hepsi görülsün.
Şöyle Draco. Bunu da buraya alalım. Bunu bilemedim. Albert Binance yaprağı. Neyse, türlerini söylememe gerek yok. Bebekken çok belli olmuyorlar. Çok soğuk hava bu arada. Bu peach. Melako. Bant galiba. Şu yapraktan büyümüş ama ne bilemedim. Sanki Madiba'ya benziyor. Bazılarının yaprağı kurumuş. Kurumuş olanları atıyorum. Şunu buraya koyalım. Bu küçük. Ellen. Mensa. Dediye benziyor.
Şöyle bir tombiş dur. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Soranlar vardı. Onlara da bilgi olsun diye böyle bir video çekmek istedim. Şimdi bu sabit yerlerde artık bunlar böyle büyüyecek. Bunda kaldı daha bir saksı. Bunu tekrar bir saksı daha ekerim. Bu şekilde 3 aşamada 3 aşamalı oluyor arkadaşlar. Yaprak yaptırıyorum. Sonra böyle şaşırtıyorum. En sonunda bu şekilde şaşırtıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Böyle rengarenk bir saksım olacak. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.